Dediler. Sıra sende dedi. Sıra sende.
Ben bilmem ama.
Hı. Ben şurada seviyorum. Boşlar derse.
Beni aradı gece. Şeye, baba dedi, abim dışarı çıkmasın dedi. Şeye, ortalık dedi karıştı dedi. Ben dedim tamam sen de dikkat et dedim. Beton dökeceklermiş. Betonları geç gelmiş. Betonlar geç gelince işte eve gidiyorlar. Abdestini alıyor, namaza gider. Cumhurbaşkanı konuşmasını duyuyor. Arkadaşlarına diye abdest alın çıkak gidelim belki şehit oluruz diye. Üç arkadaş çıkıyorlar geriye, biri gazi oldu. Kendi şehit oldu, öbüründe de bir şey olmadı. Yıl dayandı da işte Allah'a şükür ediyoruz. on beş Temmuz yani acılarımızı tazeliyor ama bayramı biz bayram ediyoruz, bilmiyorum. İdam. İdamlarını isteyeyim ben. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza ricam idam. Bak, üç oğlum var, üçü de hazır. Bir de ben dört.
Gençler için mi vatanlarına sahip çıksınlar öyle. Vatan. Yani vatanını bilsinler herkes. İyi kötüyü ayırt etsinler.
Üç evladın daha var.
Evet, üçüne de şehitlik isterim yani. Allahü Teala birine şehitlik nasip etti, inşallah öbürlerine de eder. Heh, güzel Allah'ım.